Merkez üssü Bingöl'ün Karlıova ilçesi olan 5,7 büyüklüğündeki deprem sonrası bölgede yardım faaliyetlerini sürdüren Türkiye Diyanet Vakfı depremden etkilenen ailelere gıda yardımında bulundu. Kaynarpınar, Kızılçubuk, Ortaköy ve koronavirüs tedbirleri kapsamında karantinaya alınan Geçitli Köyü başta olmak üzere depremden etkilenen 330 aileye gıda yardımı ulaştırıldı.
14 Haziran'da 5,7'lik depremin yaşandığı Bingöl'e Türkiye Diyanet Vakfı'nın yardım eli uzandı. Depremin ardından bölgede ihtiyaç tespiti ve yardım çalışmaları başlatan Türkiye Diyanet Vakfı ekipleri depremden etkilenen ailelere gıda yardımında bulundu. Depremin merkez üssü Karlıova ilçe merkezi ve kırsal noktalarda depremden etkilenen ailelere yönelik Karlıova İlçe Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Karlıova Şube ekiplerince sürdürülen yardım çalışmaları kapsamında Kaynarpınar, Kızılçubuk, Ortaköy ve koronavirüs tedbirleri kapsamında karantinaya alınan Geçitli Köyü başta olmak üzere depremden etkilenen 330 aileye gıda yardımı ulaştırıldı. Ayrıca ekipler hayırseverlerin bağışladığı adak, akika ve şükür kurbanlarını da 147 ihtiyaç sahibi aileye dağıttı.